Yayınlar hocam. Size bir sorum olacak. Ee, istemeyerek yaptığımız iyiliklerin sevap olarak karşılığı olur mu? Bunu merak etmiştim.
Yani innemel a'malu bin niyeti, ameller niyete göredir. Ee, amel e, işlediğinizde, bir şey yaptığınızda niyetiniz neydi? Bunu, bu önemli. Amel işlerken niyetinizin dışında bir şey olmuşsa, efendim mutlak manada bunun mükafatını alacaksınız. Ve bedâ lehum minallahi mâ lem yekûn yahtesibûn ayeti genel bir ayettir aslında. Günahlarla ilgili daha rahat anlaşılabilir olmakla beraber ayet iki tarafa da hitap ediyor. Ve bedâ lehum minallah, Allah'tan onlar için çıkarılacak mahşerde mâ lâ yekûnû yahtesibûn, hesaba katmadığı şeyler. Yani ne demek? Namazımı kılmışım, orucumu tutmuşum, günahtan uzak durmuşum, e, süfli şeylere bulaşmamışım, harama el uzatmamışım, haram yememişim, haram parayı almamışım, kabul etmemişim. Her şeyim dört dörtlük, gidiyorum mahşere. Allah diyor ki bu komşunun hakkını niye vermedin? Ya Rabbi ben hakkını yemedim ki onun. Evet, onun evinin gölgesine mesela, ağacının gölgesine onun rızası olmadan oturdun. Rıza istedin mi mesela? Hiç hesaba katmadığın bir günah. Veyahut da e, elimde yağ vardı, yağ şişesi vardı. Yola gelirken yağ şişesini kırdım. Düşürdüm, kırdım. Orayı temizlemem lazım. Temizlemeden biri geldi, kaydı, başı değdi, beyin kanaması geçirdi. Benim, benim hiç bilgim yok. Allah, Allah'ın bilgisi var. Sen gereken tedbiri almadın, o yağı silmedin, o kul düştü, sen ondan kul hakkından dolayı sorumlusun, gel hesap ver diyecek. Yani kötülüklerin de, hiç hesaba katmadığın şeylerin de hesabı var. İyiliklerin de öyle. Yani ne yaptın sen? Ee, bir, bir taş gördün yolda, o taşı kaldırdın. Bunu yaparken de refleksle yaptın bunu. Yani benim sevabım olsun diye yapmadın. Ee, Allah e, o taştan dolayı düşecek olan bir kula engel olduğun için senin sevabını yazacaktır. Yani hiçbir sebep. وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. Bir küçük bir bir e, santim diyelim ki bir gram iyilik yapsan, miskal zerre, yani ufak bir toz kadar bir iyilik yapsan karşılığını göreceksin. Bir toz kadar kö- kötülük yaparsan, küçük bir kötülük yaparsan karşılığını göreceksin. Mutlaka Allah gafil değildir. Allah her şeyden haberdardır. Hocam niçin Allah bizi yok etmiyor? Seni yok ederse niye sen yaratsın o zaman? İmtihanın gereği ortadan kalkar. E, Cenab-ı Allah akıl verdi, kitap gönderdi, kitabı anlatan peygamber gönderdi. Ne istediğini ilan etti. Allah yarattı, durdu. Yok öyle bir şey. Allah yarattı, seyrediyor. Niye seyretsin seni?
Eğer mesele kulluk olsaydı Allah robot yaratırdı. İnsanlar robot gibi ibadet ederlerdi. Allah dedi ki aklını kullan. Peygamberler gönderdim. Şeytana da müsaade ettim. Meleğe de müsaade ettim. Aklını kullan, beni bul dedi. <laughs> Gayret et dedi. Ama sen gayret etmiyorsun. Ondan sonra diyorsun ki ben kötü insan e, Allah niye yok etmiyor? O zaman imtihan Allah'ın yaratmasına gerek kalmaz o zaman. Allah kötüye de sabrediyor, iyiyi de, iyiyi de izliyor. Allah hesabını yapıyor, kötünün kötülüğünün de hesabını yapıyor, iyinin iyiliğinin de hesabını yapıyor. Mizanda teraziye çıkartacak. Gel ve çık teraziye. Kötülükler de teraziye çıkacak, iyilikler de teraziye çıkacak. Yoksa Allah'ın kainatı yaratma, sınav e, pozisyonundan başka bir pozisyona geçmek gerekecek. Bu da dinen tabii ki doğru değildir. Evet, e, arkadaşlar devam edelim. Sokak sorularımıza devam edelim.
Selamün aleyküm hocam. Ben seni devamlı izliyorum. Ben eşim vefat etti. Kabire gidiyorum her cuma dua ediyorum. Acaba nasıl? Çocuklarım için gece kalkıp dua ediyorum. Bazen ağlamak geliyor içimden. Çok dua ediyorum, ağlıyorum. Acaba eşim duyuyor mu? Bu dualarım kabul oluyor mu?
E, eşinize Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Tabii ki kabire gitmeniz, eşinizi ziyaret etmeniz dini açıdan hiçbir sakıncası yok. Peygamberimiz bir ara kabir ziyaretini yasakladı. Genel yasakla. Sadece kadınlara değildi. Genel bir yasakladı, yasaklama yaptı. Niçin? Çünkü mezara gidenler, mezarlığa gidenler, kendi akrabalarının mezarına gidenler saçlarını açtılar, yoldular. Tırnaklarıyla vücutlarını parçaladılar, elbiselerini yırttılar. Acıdan dolayı. Hazreti Peygamber bu ziyareti hoş görmedi. Dedi ki kabiristanlara gitmeyi yasakladı. Sonra süre geçti. Peygamber kabir ziyaretinin usulünü öğretti. Her konuda böyle. Usulünü öğretti. Mesela içki konusu böyle değil mi? İçkiyi tek bir ayete yasaklamıyor. Çünkü çok kişi içiyor. Medine'de hemen hemen herkes içiyor. Belli kişiler hariç. Hazreti Peygamber, Hazreti Ebubekir gibi zatlar hariç. E, bir ayete yasaklamıyor. Kademe kademe yasaklıyor. Alıştıra alıştıra yasaklıyor. Uygulanabilir hale gelsin diye bize de metot gö- gösteriyor. E, dini anlatırken bir şeyi helalli bunu anlatırken kademeli kademeli, ölçülü, dengeli, insanları sık boğaz etmeden anlatarak, anlatarak, anlayarak, ona hissettirerek, onu hazırlayarak bir şeyi, yasağı anlatın diyor. İşte içki yasağında olduğu gibi. Tek ayette, e, en son tek ayet iniyor. İnnemel hamru vel meysuru diye ve yasaklıyor. Ama öncesinde e, nama, işte içkiliyken namaza yaklaşmayın. İçkide sizin için fayda da var, zarar da var. Fayda var. Adam çünkü ticaretini yapıyordu. Ama zararı daha çoktur diyor. Kademe kademe kitleyi hazırladı. En son ayette işi bitirdi.
E, bu işler böyledir yani İslam'da e, eğitim metodu e, bıktırmadan, kolaylaştırarak efendim kişiyi uygula, uygulayabilir hale getirmek suretiyle yasağı gösterme. Ya işte kabir ziyaretiyle buna benzedi. Önce yasakladı. Dedi ki gitmeyin. Sonra mezarlığa gitmenin, mezarlığa varmanın, mesela kabristana giderken selam vermesi, vermesi e, ey mezarlık aleminin sakinleri size selam olsun diye e, ayak ucunda durması, dua etmesi bize bir metod öğretti. E, sonra ne dedi? Kuntu neheytukum an ziyaratil kuburi ela fezuruha. Sizi mezarları ziyaret etmekten alıkoymuştum. Gidin ve mezarları ziyaret edin dedi. Kapı açtı. Kişiler artık nasıl gireceklerini öğrendiler. Onun için hanımların da mezarlığa gitmesinde bir engel yok. Hocam engel var. Neden engel var? Hangi engel var? Hazreti Fatıma e, haftada bir gün amcası Hazreti Hamza'yı ziyarete gitmiyor muydu? Hazreti Fatıma'nın bir şey yapmış olması bize yetmiyor mu yani? Bu dinin önderlerinden biri. <laughs> Hazreti Ali'nin eşi. Yani onun için gidebilir hanımefendi. Ee, orada gözyaşı dökmeniz, ona ben geldim demeniz hiçbir sakınca taşımıyor. Bu son derece insani bir bir muhabbet, bir refleks, bir e, özlem. E, tabii ki gideceksiniz, ziyaret edeceksiniz. Allah diledi mi eşinizi bundan haberdar eder. Eşiniz de bundan dolayı sevinir. Üzülmeyin, e, endişeye kapılmayın. İçiniz neyi istiyorsa gidin, yapın onu, oturun, sohbet edin eşinizle mezardayken. Okuyun ona, Fatiha okuyun, İhlas okuyun, dua edin. Ee, efendim sırtınız kıblede, yüzünüz ona doğru, sırtınız kıblede olsa eşinizin tam önüne bakmış olursunuz. Yani göğsüne bakmış olursunuz. Ay ayak ucunda durun. İçin neyi rahat et, ya için neyle rahat ediyorsa onu yap kardeşim.